Tattırırsa, o zevke tanık olursak, o zevkle yürürsek o hal bizde de açığa çıkmaya başlar. Ama taklit olarak değil, tahakkuk olarak. Tahakkuk olarak, olmak olarak. Onun için e, taklit var, taalluk var, tahakkuk var. E, Gaybi'nin bununla ilgili bir sözü var. Taç marifet tacıdır, sanma ki tac ola, taklit ile karnı tok olan hakikata kaç, hakikata aç olan. Demek ki mukallit olmak değil. Kur'an der ki Allah mukallitleri sevmez. Yani bir insanın bu yola girdiği zaman kendisini halk etmesi için orijin olması lazım. Başkalarının sözlerini taklit etmek değil. Başkalarının cümlelerini taklit etmek değil. Ezberlediği şeyleri anlatmak değil. O zaman mukallit olursunuz. Kendisinde olan, kendi öz varlığında olan, o kalp sahasında olan, kendisine yüklenen o levh-i mahfuzda olanı indirerek semalardan Allah nuru semavatı vel arz dedi. Allah ve yerlerin göklerin nurudur dedi. Göklerden, o katlı göklerden inen ama sırlanan, Allah'ın Musa'ya perdenin arkasından Musa'yla konuşuyor dediği o perdeyi kaldırarak, yani bu zihin perdesini kaldırarak bunu içerideki alemlerin inişi inzal olmasıyla alakalıdır. Onun için Muhammed miraca çıktığı zaman Rabbin yüzünü e, kıvırcık saçlı delikanlı bir suretinde gördü derler. Gördüğü kim? Bakın bunlar hep simgesel. Ruhullah. Bir kısım, birisi der ki ona İsa'nın kendisiydi. Ruhullah halini gördü. Bir kısım der ki İmam Ali'dir. Kendisindeki velayet halini gördü. Ama orada da bir suret var. Bakın Rab diyor. Allah demiyor. İlah demiyor. Zat demiyor. Hüve demiyor. Rab diyor. Hani biraz önce dedim ya güzel Muhammed, e, mehtabı seyredince Rabbin yüzünü seyreder gibi mehtabı seyredin dedi ya. O zaman Rab rububiyetten gelir. Terbiye eden demek. Düzene getiren demek. Bakın çok önemli. Oluşturan demek. Rabıta kuran demek. İlişki içinde olan demek. Çok önemli. Neyle? Minel kalbil ilel kalbi sebile. Kalpten kalbe yol olarak. O zaman bir insanla, bir gerçek bir kamille yürümeniz, orijin olan bir kamil. Orijin. Orijin olan bir kamille yürüdüğünüz zaman kalp sahanızla bağ kurarsınız. Kalp sahanızla bağ kurduğunuz zaman işte duygularınızla bağ kurarsınız. Sevginizle